Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi FC Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar az buz bir 2-3 video, farklı video çektim. Farklı oyun videoları çektim. Dedim yine bir FC Mobile'la bir başlayalım yine. Hani özlediniz mi bakalım falan diye bir kendi kendime bir düşüneyim. Dedim böyle bir video daha çekeyim. Bu arada 110 genlik bir kadroya bakıyorsunuz şu an ve görmüş olduğunuz şu andaki hesabım 110 gen oldu ve dün bir tane paket açayım dedim. Akşam yatacağım, paket gelmiş, açayım dedim. 109 genlik bir stoper geldi. Sonra zaten sağ bekte 108 gen olmuştu falan filan. Böyle böyle güzel. 110 gen olduk ya. Her türlü güzel bir 110 genimiz var demiştim ben size. Takaslar bölümünden bir şeyler gelmiş yine. Ragnarok falanlı filanlı. Bunlar ne lan böyle? Dur bakayım. Bundan sadece 100 milyon mu? Oha. Arkadaşlar bunlar fazla şeyler isteyen tayfalar. Bunlar ne kanka böyle? Eşli kol mü lan? Bir şey diyeyim mi sana? Çok güzel kartlar var. Çok güzel, çok tatlı kartlar var. Bilemedim yani. Her neyse. Bunun yerine bunu koysak geçiyoruz mu? Geçiyoruz. Aynen. Alayım bu arada. 110 111 gen şey olacak işte. Stoper olacak. Direkt o stoperimizi de basalım. Hemen basalım. 111 gen stoperimiz olacak arkadaşlar. Öyle düşünmek lazım lütfen. Şu beceri puanını da defansa bastığımız zaman çat diye güzel bir şey olur. Dur bakalım. Bu arada şunun bir antrenman aktarımı yapmamız lazım buna. 5 tane de antrenman aktarımı yapalım. 110 şey. Gayet güzel. Dur bakayım mı bilgilerine kaç olmuş. Defansı görüyorsunuz. 150, dribbling 100, 101, 111. Çok güzel olmuş ya gerçekten. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum ben. Rudiger biraz düşük. Ya kaleci çok düşük kalmıştı. O da artık şimdi bizi kurtarıyor yani. Sağlam duruyor yanında. Her neyse, bugün aktiviteler bölümünde bir şey hediye mediye var mı açılacak? <coughs> Pardon, buradan 200 cevher geldi. Buradan da 150 cevherimiz var. Onu da alalım hemen. Uzatma olaylarına ne oldu ya? Ben bayağıdır uzatma olayına hiç girmedim. İyi bir şey veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum yani.
Şöyle bir gelelim. Avantajlı paketler diyor. Yıldız seçimi diyor. Para seçimi diyor. Parça seçimi pardon. Ödül seçimi falan filan diyor. Öyle. Dur takaslardan bakayım bir. Ne kadar, ne oluyor, ne bitiyor. Bunlar parçaları falan veriyor. Uzatma fişini hala aynı mı? Yok bak düşürmüşler. Bayağı bir düşürmüşler. Gerek yok. En azından seviye basmak için kullanırız onları şimdilik. Hala 100 kişi diyecektim. Dün 100 kişiydik çünkü 99 olmuşuz. Sizler de eğer isterseniz kadro yorumlamaya devam edeceğim bu arada. Yorumlara kadro yorumlama videosunu istiyorum yazmanız yeterli olacaktır. Bir sonraki videoyu diyorum ki bundan açayım. Sizce açmalı mıyım, açmamalı mıyım arkadaşlar? Yorumlara bunu da belirtin. Ve etkinlik bilmem neleri öne çıkanlardan 105-111 genlik bir paketimiz var burada. Aynen dün işte bu çıktı. 109'luk versiyonu çıktı. Gayet iyiydi bu arada. Ama şöyle tabii ki de bir Didier Drogba ya bir Best olabilir. Lampard düşünsene ortaya. Hacı sağ ortası abi çok güzel. Ya güzel bir şey çıksa bugün aslında videoda güzel olur da dün çıktı. Daha bugün vereceğini düşünmüyorum ama ben yine her zaman klasik olan karşı atak atayım bir tane videomuzda. Çok uzun da tutmak istemiyorum. Galibiyet 21, seri 14, haftalık 5 ve 195 gol atmışız bu arada arkadaşlar. Şimdi de derecemiz galiba yenileniyor mu? Yok, yenilenmeden devam ediyoruz. Şu anda rakip arıyoruz. Bakalım. Bakalım ne olacak? Çok uzatmayacağım videoyu. 10 dakika 10 dakika video çekmek istiyorum artık. Sizler de sıkılmayın. Sizler de like ve yorumunuzu hiçbir zaman esirgemeyin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi bakalım. Bir de eFootball diye bir oyun daha var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. eFootball'da videosu çekebilirim eğer isterseniz. Hani ne bileyim. O da güzel geliyor bana. Hani güzel. Dün Messi falan çıkarttım mesela orada da. Dedim gireyim mesela bakayım dedim. Orada da Messi çıktı. Video çekmemiştim ama. Çekseydim belki güzel şeyler olabilirdi. Ama olsun. Şu anda FIFA'dayız hocam. Daha doğrusu FC Mobile'deyiz. Barnes verdi pasını Hernandez. Çat. Şınav çekiyor Hernandez. Hernandez uzaktan şutları iyi miydi? Değilmiş. Barnes'inki iyiydi ama. O da değilmiş kanka. Yanlış biliyormuşum. Hernandez'in plasesi iyiydi. Doğru. 6-2 şu anda yeniyoruz. Ah be abi. Digilişim iyiydi ya. Digilişime verin de topu o vursun. Şimdi abi niye atamıyorum ben? Digiliş digiliş.
7-3 şu anda durumumuz. Ben bir maç daha mı atsam acaba diye düşünüyorum. Hop. Bitti zaten bu maç. Diglişime ver. Bu kim? Hernandez. Oo, güzel. Nice vuruş. Diglişime ver demiştim sana. Tıktı tıktı. Çok güzel. 10'a 3. Gayet güzel. Pro 5'iz şu anda. Bir yıldızımızı aldık. Ödüllerimizi buradan alıyoruz. Yok ya, fazla girmeyeyim ve zaten bundan sonraki videolarda da yine aynı şekilde karşı atak kasacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle. Şimdi 6K cevherimiz var arkadaşlar. 6K'ya bir tane şu 105 111'den açacağım. Artık ne çıkar ne çıkmaz bilmiyorum. Fakat bir de 103 111'lik var. 6.5 istiyor. İkisini yaparsak eğer 3. Yok lan, 5.5 istiyor. Tamam. 5.5 5.5. 103'lük çıkabilir buradan ya. Bence buradan 103'lük çıkacak. Öbüründen daha iyi bir şey çıkacak gibi geliyor bana. Şurayı hızlıca bir geçelim. Arkadaşlar, biliyorsunuz kimler için açıyorum bu paketleri. Kimler için tıklıyorum. Tabii ki de yoruma kalp atan kardeşim, senin için tıklıyorum. Bu arada animasyonları çok hoşuma gitti. Dediğim an animasyon bile vermemesi beni bir tık kırdı. Bir tık kırdı. Eğer beni kırılmamı düzeltmek istiyorsan kardeş, buradan 105 111'den güzel bir şey vermen gerekiyor. Bak mesela Drogba. Adamın kendiliğinden 130 şutu var zaten. Bunu 100, 180'e kadar çıkar herhalde bu. Guti bak, King. Uf, King de sağlam olur bak. Kaleci ihtiyacımız var burada. Szczesny var abi. Szczesny verseydin ya bana 109'luk Szczesny. Kendine gelmedi bir. Heh. Refleksleri, fizikleri falan çok iyi adamın. Ondan sonra Lampard da olabilir. Neyse. Tabii ki de <sighs> yoruma kalp atıyorsun ya. Bir de like attın ya kanka. Bak, kesinlikle bu paket senin için. Müsaadenle. Basıyorum. Burunla basacağım lan. Burnunla bastım. Evet. Yola gidiyoruz. Kim? Bellingham mı geldi? Santrafor. Bellingham gelse düşünsenize. Yok. 105'lik More geldi. Ve iyi olmadı. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Fazla dediğim gibi videoyu uzatmayacağım. Fazla sıkılmanıza gerek yok. Böyle çıtır çerez videoları paylaşıp paylaşıp duracağım. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.